E Y T mağdurları, E Y T Derneği hız kesmeden çalışmalarına devam ediyor. İzmir E Y T Derneği emeklilikte yaşa takılanların son durumu, emeklilik maaşlarının düşüklüğünü gibi konular başta olmak üzere talep ve dileklerini dile getirmek için İzmir'de Konak Saat Kulesi'nin önünde basın açıklaması gerçekleştirdi arkadaşlar. Biliyorsunuz bugünlerde bir erken seçim açıklamaları furyası var. Erken seçim öncesi E Y T mağdurları gerçekten de haklarının iade edilmesi hakkında ümitlerini korumaya devam ediyor. Basın metnini okuyan İzmir E Y T Derneği Başkanı Doğan Türker güzel açıklamalarda bulunmuş. Devletin bize verdiği söze güvenmiştik diyor. Devlet bize verdiği sözden caydı, yaptığımız sözleşmeyi tek taraflı feshederek haklarımızı elimizden aldı diyor. Biz de seçim öncesi gerçekten ümitliyiz diyor. Bu yasa öyle bir zamana denk getirildi ki Marmara depremi akabinde insanlar canlarıyla uğraşırken, yaralarını sarmaya çalışırken I M F'nin dayatmasıyla olduğu bittiye getirilerek dünyanın hiçbir yerinde görülmemiş şekilde yasalar aleyhte geriye doğru işletilerek milyonlarca çalışanın emekleri, hayalleri gasp edildi diyor arkadaşlar. Gerçekten de öyle. Hani maç sırasında kurallar değiştirilir ya, E Y T mağduriyeti de sanki böyle oluştu. Hakkımızı beyan ettiler ancak seçimlerden sonra unuttu, unutulanlar olduk diyor. Bizleri seçim yatırım olarak görmeyin. Haklarımızı iade edin. Bilinsin ki unutulanlar unutanları asla unutmazlar. Günü geldiğinde hesap sormasını da bilirler. Devletin görevi mağduriyetin maliyetini sordur, sorgulamak değil, mağduriyetin giderilmesi için çalışma, çalışmalar yapmaktır diyor arkadaşlar. Güzel sözler, güzel açıklamalar. Gelin görün ki iktidar kanadından E Y T hakkında hala güzel bir adım gelmiş değil. Umuyoruz önümüzdeki günlerde, umuyoruz önümüzdeki olası bir erken genel seçim öncesinde iktidar kanadı E Y T mağduriyetini giderir, artık hakları iade eder arkadaşlar. Aşağıdaki yorum bölümünden siz de düşüncelerinizi bizimle paylaşabilirsiniz.